Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizinle birlikte Maple protokolü inceleyeceğiz. Maple protokol nedir? ICODrop sitesine geldiğimizde yaklaşan I C O'lara baktığımızda yirmi sekiz Nisan tarihinde Maple protokolün Balancer borsasında satılacağı, ön satışının yapılacağını görüyoruz. Hemen bakalım Maple protokol nedir? Maple protokol blockchain ağı üzerinde kurumsal firmaların teminat bırakarak borçlanabileceği bir DeFi projedir. Diğer taraftan da stake edenler, likidite sağlayıcıları, deneyimli saygın havuz delegeleri tarafından yönetilen borçlu havuzlarından getiri elde ederler. Bu ne demek? Stake edenlerin getiri el, yani gelir sağlayacağı, kurumsal firmalarında teminat bırakarak borçlanabileceği bir DeFi proje. Bununla ilgili isterseniz internet sitelerinde çok daha detaylı araştırma yapabilirsiniz. Likidite sağlayıcıları, havuz temsilcileri, borçlular, e, tam olarak detaylı projeyi inceleyebilirsiniz. Ben kısa kısa geçeceğim. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Şimdi e, destekleyicilerine bakalım hemen projenin. Destekleyicilerinde kimler var? Alameda Research var, Bitscale Capital var, OneBlock var. Neden bu sekiz taneden bu üçünü saydım? Çünkü ben bu üçüne baktım ve bunlarla ilgili de size yine kısa kısa bilgiler vermek istiyorum. Hemen Alameda Research'e bakıyoruz. Ne var burada? Bu e, günlük altı yüz milyon ila bir buçuk milyar dolar arasında e, ticaret yapan bir e, firmadan bahsediyoruz. E, çok yüksek bir hacim ve başka coinlere de yatırım yaptıklarını Alameda Research'ün biliyoruz. Başka burada kimler var? Hemen bakalım. OneBlock var. OneBlock'u ben ilk defa gördüm arkadaşlar. E, ama e, size de şimdi kısaca bilgi vermek istiyorum bununla ilgili. iki bin on yedinin başından beri çığır açan projelere erken destek veriyoruz. Belirli yatırımcılar e, aşağıdadır demiş. Asya'nın lider bir blockchain yatırımcısıymış OneBlock. Hemen ben onlara tabii göz attım. Burada Solana'yı görünce zaten bir şaşırdım açıkçası. Hemen buradan bir Solana yaptım. Hepimizin bildiği bir proje. Çok güzel bir proje Solana. Şu an otuz beş dolar seviyelerinde on yedinci sırada gördüğünüz gibi. Başka buradan dikkatimi çeken ne var dedim. Chainlink dikkatimi çekti hemen. Bunlar zaten tüm bu işi yapan herkesin dikkatini çekecek önemli projeler. Chainlink'i de gördüğünüz gibi otuz dört dolar seviyelerinde ve şu an on ikinci sırada. Bu da önemli projelerden. Devam edelim bakmaya. Bizimkisi DeFi projeydi. Şuradan devam edecek olursak Maple'ı görüyoruz, bizim projemizi. Onun da yine aynı şekilde destekleyicilerinden. Burada başka tanıdık var mı? Var. Persistence var benim bildiğim. Bunlar da yine aynı şekilde BitMEX'te geçen ay yanlış hatırlamıyorsam ön satışını yapıldığını hatırlıyorum ben Persistence'ın. Yine ve burada son olarak söyleyebileceğim benim dikkatimi çeken Oksijen var. Yani burada bayağı bir e, örnek güzel e, projeler var. Yatırımcı olduğu OneBlock'un. Onun haricinde sonuncu e, şeye gelecek olursak, destekleyiciye gelecek olursak Bitscale Capital. Ona da hemen şöyle kısaca bakalım. Hangi projelere destek olmuş bu arkadaşlar da. Hemen burada Maple'ı görüyoruz, bizim projemiz. Alice'i görüyoruz. Tüm dünyanın tanıdığı çok yüksek getirisi oldu yatırım yapanlara. Illuvium'u görüyoruz. Geçen ay Balancer borsasında ön satışı yapıldı. Bu, bu arada ben bildiklerimi sayıyorum arkadaşlar. Phantom e, gördüm. Belki sizin burada başka bildiğiniz e, yine coinler vardır. Bir de burada benim dikkatimi çeken açıkçası Polkadot'u görüyorum. Yani bunların hepsini bir arada topladığımız zaman açıkçası Ser Network'ü görüyorum. Yani bu da yine ön satışı olacaktı. Çok büyük bir talep vardı. D A O Maker'da olacaktı galiba. Yani bu şekilde çok fazla e, projelerin içerisinde tanıdık da e, coinleri görünce açıkçası projeye bir scam proje olarak bakmıyorum ben. Bu projenin de değerli değerli bir proje olduğunu ve önemli yerlere geleceğini düşünüyorum. Ve projeyi incelemeye yine devam edelim. Maksimum arzının on milyon token olduğunu görüyoruz. Ve projenin satışa çıkacağıyla ilgili de bilgilendirmeyi yapmışlar. yirmi sekiz Nisan'da on altı otuz, yani Türkiye saatiyle ya yirmi üç otuz ya da yirmi dokuz Nisan sıfır sıfır otuz civarında e, toplam arzın yüzde beşi on milyonun beş yüz bin adetin e, yetmiş iki saat sürecek şekilde satışa sunulacağını söylüyor. dört doksan altıdan satışa çıkacağını ve fiyatların gitgide düşerek e, artacağını söylüyor. Şimdi gelelim Balancer borsasına. Ben bunlara çok inanmıyorum. Size hemen bir örnek vereceğim. Zend Finance. Çünkü bu Balancer borsasında işlem yapan arkadaşlar bu Zend Finance'dan almaya çalıştılar. Açıkçası ben de almaya çalıştım. sıfır otuzdan açacaklardı. Rakamları açtıklarında bir yetmiş beş dolar seviyelerinde açtılar. O seviyelerden de çok alan oldu. Bir de bunlar yetmezmiş gibi bu Nijeryalı arkadaşlar tuttular. Ön satışın Balancer'da yapıldığı zaman M X C borsasında da e, satışa açtılar coin'i. Yani ben bu coin'i bir de e, Balancer borsasında işlem yaparken bin bin beş yüz liralık kaybı olan arkadaşlarımız da oldu. E, Unlock ve e, e, fee ücreti olarak ödediler. Yani bu Balancer borsası aslında sevdiğimiz bir borsa değil. E, ama e, şimdi son olarak şunu da gösterdikten sonra size Balancer borsası ile ilgili de bilgi verip videoyu sonlandıracağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on milyon tokeni olan e, tokenleri incelediğimizde iki yüz altmış bir dolara Dash coin'i görüyoruz. kırk yedinci sırada, yetmiş sekizinci sırada Horizen var yüz on dolar. E, Zcash iki yüz on yedi dolar. Yani e, bunlar tabii çok önemli projeler. İlk yüzde olan projeler. Yani rakamlar o yüzden birazcık yüksek ama yani bunu, bu tokenin de on milyon maksimum arzının olacağını düşündüğümüz zaman şu an dört dolar seviyelerinden e, bir kırk dolar yap, yapabileceğini düşünüyorum. Bu söylemiş olduklarım e, kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece şu an ben kendi şahsi fikirlerimi sizinle paylaşıyorum. Yani e, baktığınız zaman kırk dolar seviyelerini görebileceğini düşünüyorum. O yüzden e, ben açıkçası bu projeye katılmayı düşünüyorum. Ama bu projede benim dikkatimi çeken e, olumsuz olduğum şimdi yönlere geçeceğim. Hangi konularla ilgili e, olumsuzluklarım var? Twitter'la ilgili olumsuz bir düşüncem var. Neden? E, yani bu projenin üç bin üç yüz yirmi iki tane takipçisi var şu an. Ve e, şu an bu Balancer borsasında yapacakları e, ön satışla ilgili de yapmış oldukları bildiride otuz sekiz tane beğeni var. Yani ben bu e, projenin çok iyi tanıtımının, reklamının yapıldığını düşünmüyorum. Çok az kişiye ulaştığını düşünüyorum. Bu da bana göre ekibin bir eksikliği. Yani yeterince bir e, tanıtım ve reklam yapamadıkları için şu an e, bunların bu seviyede olduğunu düşünüyorum. Bu benim için bir eksi e, olarak göze çarpıyor. Diğer eksi yönse ise zaten Balancer borsasının tamamı bir eksi yön. Neden? Çünkü yüz yüz elli dolar civarında bir Ethereum bulundurmamız gerekecek fee ücreti için. Ve ayrıca ne kadarlık alım yapacaksak, bu arada alımlar U S D C üzerinden yapılıyor arkadaşlar. O kadarlık U S D C bulundurmamız gerekiyor. Burada da belirteç sözleşmesi var. Ben bunu da şimdi açıklama kısmına bırakacağım. Sözleşme adresini buradan direkt kopyalayıp yapıştır yapabilirsiniz, eğer katılmayı planlıyorsanız. MetaMask cüzdanınızı Balancer'a bağladıktan sonra belirteç sözleşmesini ekleyeceksiniz. Ve dediğim gibi yüz yüz elli dolar arasında bir fee ücreti ödemeyi de göze almanız gerekiyor. Bu da yaklaşık bin bin beş yüz liralık bir rakam yapıyor. Hani bizim gibi küçük bütçeli e, işlem yapanlar için bunlar ciddi rakamlar. Ama dediğim gibi açıkçası yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte kesinlikle e, ve kesinlikle yatırım <laughs> tavsiyesi değildir. Tekrar ediyorum. Ben bu projeye katılmayı planlıyorum. Çünkü dediğim gibi ben yani bir on x yirmi x yapabileceğini düşünüyorum. Projenin maksimum arzı ve e, projenin içeriğine baktığım zaman. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. bin bin beş yüz lira e, fee ücreti ödeyeceğimizi de lütfen unutmayalım bu projeye katılacaksak. Yani e, ciddi rakamlar bunlar ve şu an son iki tane Balancer borsasının yapmış olduğu e, satışın da e, X yapmadığını da hatırlatayım arkadaşlar. Hani biliyorsunuz CoinList'te e, işlem yapıyoruz. Ben mesela oradan Casper'a katıldım. Casper'dan Kes, faydalanamadım, çıkmadı. Arkasından Mina'ya girdim. Mina da çıkmadı. Burada görüyorsunuz Clover'a katıldım. <laughs> Clover da çıkmadı. Yani e, CoinList'ten yüzümüz gülmedi. O yüzden diğer ön satışları kovalıyoruz. Bu ön satışlardan diğeri de Balancer. Ama Balancer'da Zend Finance ve Illuvium'u da gördük. iki x bile yapmadılar. Yani bu projenin de yapma garantisi yok. Bu söylediklerim kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.